8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Umut, cesaret, emek, acı ve gözyaşı barındıran bir hikaye. New York City'de tekstil sektöründe çalışan binlerce kadın işçi, düşük ücretler, aşırı çalışma saatleri ve kötü çalışma koşulları nedeniyle isyan etti. Bu koşullar altında işçilerin büyük çoğunluğu yoksulluk içinde yaşamakta ve insanlık dışı çalışma şartlarına maruz kalmaktaydılar. Ve bir gün 8 Mart 1857 tarihinde kadınlar artık yeter dedi. Adalet arayışı ile bir araya geldiler. Seslerini duyurmak için güçlerini birleştirdiler. Daha iyi bir yaşam, daha adil çalışma koşulları, daha yüksek ücretler için sokaklara çıktılar. Cesaretleri, umudu ve kararlılıklarıyla tüm dünyaya meydan okudular. Ancak polis ve fabrika sahipleri kadın işçilere şiddetle müdahale etti. Grev yapan kadınlar fabrikaya kilitlendi ve yangın çıkarıldı. Bu korkunç olay sonucunda çok sayıda kadın işçi hayatını kaybetti veya ağır yaralandı. Bu trajik olay kadınların hakları ve çalışma koşulları konusundaki mücadelede bir dönüm noktası oldu. Ve bugün o kadınların direnişinin izlerini taşıyan 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü olarak anılıyor. Unutmayalım ki umutla dokunan her iplik adaletin kumaşını daha da güçlendirir.